Bir almaz mı abi?
Sen ayağına atacaksın abi. Kelbeklik var ya.
Şurada polen getirmişler bak abi. Kırmızı polen.
Şeyleri hala taşıyorsun ya.
Çamdağı biraz evvel Birlik Başkanımızın ve bölge müdürümüzün de dediği gibi çok önemli bir bal üretim noktası, kestane balı üretim noktası. Bu arada Kocaali Belediyesi'nin de Çamdağı Kestane Balı'nı coğrafi işaret tescili olarak alması ayrıca bölgemiz açısından bir avantaj olduğu gibi bölgede bal üretimi yapan arıcılarımız açısından da büyük bir avantaj. Ayrıca bölgemizde, ilimizde arıcılığın ve bal üretiminin daha ileri noktaya, Türkiye'de daha ileri noktaya gelmesi için büyük gayret veren, gösteren, destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Bey'e burada teşekkür etmek istiyorum. İki gün önceki Büyükşehir Belediye Meclisimizdeki gündem maddelerinden birisi de Sakarya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nda Arıcılık Şube Müdürlüğü'nün kurulmasıydı. Yani hem Büyükşehir Belediye'miz hem ilçe belediyelerimiz, özellikle Kocaali Belediye'miz bölgede önemli bir ekonomik faaliyet olan, üretim konusu olan bal üretimini, özellikle kestane balı üretimini desteklemek için elimizden geleni yapıyoruz.
Sakarya ilimiz sınırları içerisinde 18 adet bal üretimine yönelik bal ormanlarımız kurulmuştur. 15.000 kovana hizmet verecek şekilde biz bal ormanlarımızla çalışmalarımızı yaptık. Bal ormanlarını tespitini yapıyoruz. Bunların bu alanlardaki yollarını yapıyoruz. Arıcılarımızın burada kovanlarını koyacakları kovan koyma yerleri, bal sıkım alanları, sağım alanları, onların dinlenmelerine yarayacak olan kamelyalar, yeri geliyor kamelyalar yapılıyor. Kestane ağacının bulunduğu bölgede yayılmış olan kestane gal arısı dediğimiz ve kestanenin işte Haziran ayında yapraklarına arız olan ve çiçeklenmesine zarar veren, çiçeklenmesini kapasitesini düşüren bir böcek bizim bal üretiminde, kestane balı üretimi üzerinde olumsuz etkisilerini görmekteyiz.
Kestane ağacının hem tepe çatısının daha iyi gelişmesi için bir de tabii o bölgedeki ana tür olarak bulunduğu noktalarda biz kestane ağacının lehine müdahale ediyor arkadaşlar.
Şeyleri hala taşıyorsunuz.
Sakarya'da 92.152 koloni var. Ve farklı yerlerde bal ormanlarımız var. Baktığımızda Kocaali Çamdağı bu bölgede çok büyük bir bal ormanımız var. Aynı zamanda burada Kocaali belediyemizle ve işbirliğiyle burada coğrafi işaret aldık. Kocaali ve Çamdağı kestane balına. Tabii Çamdağı kestane balı özel bir bal. %95'lere kadar çıkıyor. Bunun dışında yine Tarım Orman Bakanlığımız, Merkez Birliği, üniversiteler ve Sakarya Arıcılar Birliği ile beraber Sakarya'nın kestane balının parmak izini çıkardık. Yani biz 3 yıl boyunca böyle bir çalışma yaptık. Karapürçek, Karasu, Kocaali, Akyazı, Hendek, yine Hendek Yeşilvadi, Sapanca'da 3 yıl boyunca örnekler aldık. Farklı yerlere 30 kovan koyduk. Bunların ballarını aldık ve bu üniversitelere gönderdik. Yine bakanlığımızın da desteğiyle bütün dünyada da artık balın parmak izini yayınlandı. Yani Sakarya'nın balının kalitesi ve Sakarya'nın balının parmak izi, yani bir başka ülke bizim adımıza Sakarya'nın balı şudur dese, hayır bizim balımız budur diye söyleyebiliyoruz. Yani serbest bölgelere gelip de Türkiye'den çıkıp Türk balı gibi satılan balları engelleme amaçlı.
Şu tescil alınmasında bizim Sakarya'da 600 liraya 500 liraya satmaya uğraştığımız kestane balını şimdi 800 liraya 700 liraya satma olanağımız olacak.
Başkana doldurduk, eğitimler vermedik ama ona rağmen doldu diyelim.